Efendim CNBC ekranlarındasınız. İş Dünyası ile karşınızdayız. Bugün İş Dünyası'nda Türkiye enerji sektörünün vizyoner aktörlerinden biri bizlere eşlik ediyor. Aksoy Holding ve Turcas Holding CEO'su Batu Aksoy bizlerle birlikte. Günaydın Batu Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Şafak Hanım.
Şimdi tabii ki yılı kapatmaya artık hazır olduğumuz için hemen hemen her programa ya 2025 nasıldı diye sorarak başlıyorum. Enerji açısından da aslında hareketli bir yıldı. Hani bu yatırımları ve fiyatlamayı da tabii ki ayrı ayrı bir tarafa koymak gerekiyor. Sizin açınızdan, holding açısından da tabii ki nasıl geçtiğini merak ediyoruz ama genel itibariyle Türkiye'deki enerji sektörünü, dünyadaki gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl bir yıldı 2025?
2005 tabii ki yani kolay bir yıldı dersek doğru olmaz. Hem dünyada konjonktür devamlı değişiyor. Her daim gündem hareketli. Sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da ve Amerika'da da gündem hareketli. Dolayısıyla bir dinamik dünyanın ve iş dünyasının içerisinde hepimiz gemilerimizi yüzdürmeye ve işte bir taraftan karlılık kollamaya, bir taraftan büyüme kollamaya çalışıyoruz. Bizim gruba baktığımız zaman biz Aksoy Holding altında aslen 4 sektörümüz var. Bunların iki tanesi Turcas Holding altında. Yani akaryakıt perakendesi ve elektrik üretimi tarafını Turcas Holding üzerinden yapıyoruz. O da halka açık şirketimiz 1992'den beri, yani 33 senedir. Aksoy Holding bünyesinde de daha ziyade gayrimenkul geliştirme ve turizm yatırımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Akaryakıt tarafında bizim için Shell Turcas iştirakimiz amiral gemimiz olmaya devam ediyor. Yaklaşık 1250 istasyonda Türkiye'deki mobilite ağımız, ithalat terminallerimiz, işte günde 1 milyon misafiri ağırlıyoruz. Akaryakıt sektörünün öncü oyuncularından bir tanesiyiz. Orada hem akaryakıtta perakende tarafındaki liderliğimiz hem de akaryakıt dışı satışlar ki o bizi çok heyecanlandıran bir unsur. Elektrikli araçların şarj işlemleri, orada da çok ciddi hareketler var. Perakende tarafında biz akaryakıta, yani petrolün downstream dediğimiz pazarlama tarafındayız. Üretimimiz veya şeyimiz yok ama pazarlamamız var. Dolayısıyla bu taraf bizim için amiral gemisi olmaya devam etti. Keza Shell Turcas gibi bir de RWE Turcas iştirakimiz var. Onun üzerinden de 800 megawatt kombine içerim bir doğalgaz santralimiz var Denizli'de. Türkiye'nin enerji arz güvenliğine katkıda bulunuyor. Onu şimdi bir tane 20 megawattlık gas santrali de yaparaktan 820 megawatt kurulu güce çıkartıyoruz. Genel olarak oralar hareketli tabii ki enerji sektörleri, biraz daha derine gireriz. Ama turizm tarafında Conrad İstanbul işletmemiz 34 senedir İstanbul'da lüks şehir otelciliğine devam ediyor. Bir de bizim gayrimenkul geliştirme tarafımız var. Hem Türkiye'de hem de Amerika'da. Grubu genel olarak böyle aktarabilirim. Biraz hareketli tabii birkaç sektör olunca ama Türkiye'de şunu söyleyeyim, yani Türkiye Dünyanın en önemli gelişmekte olan pazarlarından bir tanesi. Bu tip pazarlarda hepimizin malumu hiçbir sektör her zaman çok iyi gitmez. Bazen işte yukarıdadır, bazen aşağıdadır. Bu cycle'lar, döngüler vardır. Bu nedenle biz Türk müteşebbisleri bu çeşitlendirmeye önem veririz. Hani ya işte Türkiye'de çok holdingler var falan ama gerçekten bu esasında neden var? Bu bir gereksinim, yani bu bir zorunluluk hatta bana göre birçok şirket için veya büyük gruplar için. Çünkü bazen bazı işler iyi gider, bazısı vasat gider, bazen kötü gider. Ama burada bütün mesele dengeyi bulabilmek. Biz de bu minvalde böyle bir çeşitlilik yarattık hani son 40-45 sene içerisinde. Şu anda da bunun açıkçası faydalarını görüyoruz.
Şimdi öyle sektörler saydınız ki Türkiye'nin can damarı sektörler. Yani enerji, turizm, gayrimenkul.
Aynen.
Buradan yola çıkarak aslında bir Türkiye ekonomisi de okuması yapabiliyoruz.
Doğru.
2025 peki iş dünyası şapkasıyla şöyle ekonomiye, makroekonomiye baktığımızda nasıl bir yıldı? 2026 nasıl olur sizce?
Şimdi tabii yani bana göre en büyük problemimiz enflasyon. En önemli mücadelemiz de enflasyonla mücadele. Dolayısıyla şimdi enflasyonun işte %30'lara geldi. Şimdi nereden geldiğine bakarsak büyük bir başarı. Ama enflasyonun en büyük problemi yapışkan olması. Dolayısıyla evet 60'lardan 70'lerden 30'lara düşürdük. Şimdi bakalım 30'lardan 20'lere, 20'lerden 10'lara nasıl düşüreceğiz? Bence bu çok önemli. Şimdi Türk ekonomi dünyası, Türk iş dünyası da ve halkımız da iliklerimize kadar bu enflasyonla mücadele ediyoruz. Bu hepimizin iş hayatına yansıyor. Nasıl yansıyor? İşte faiz oranlarından yansıyor. Hani faizlerin tabii %40'ların üzerinde olduğu bir ortamda iş yapmak kolay değil. Burada şirketlerin de ben bu durumda nasıl hani sistemimi sürdürürüm sorusunda bizim kendimize verdiğimiz cevap, yani birkaç senedir çünkü bunu gördüğümüz için bilanço yönetimi burada çok önemli oluyor. Yani borçluluk seviyelerini azaltmak gerekiyor. Belki bu dönemlerde fazla daha az büyümek, büyümekten daha ziyade bilançomuzu kuvvetli tutmak, borçluluk seviyemizi minimize etmek, mümkünse elimine etmek ve bu minvalde, çünkü yüksek faiz oranlarıyla iş yapmak gerçekten zor. Yani bunu söylemesi kolay diyebilirsiniz ama evet bu böyle bir sistematik şekilde yapılması gereken bir şeydi. Bizim bugün şirketlerimizin veya grubumuzun hani kuvvetli olmasının ana sebebi birkaç senedir sistematik olarak belki büyümemizi bazı yerlerde törpüledik ama bilançomuzu kuvvetlendirdik. Bu vesileyle, bu sayede de bugün yüksek oranlarda faizli kredi kullanmadan işlerimizi götürmeye çalışıyoruz, götürebiliyoruz. Bu da bizi bu dönemde şey yapıyor, kuvvetli kılıyor. Dolayısıyla hani işin özünde 2025 yılı yüksek enflasyon, yüksek faiz oranlarıyla geçen bir sene olduğu için zor bir seneydi. Ama bu tabii Türkiye'ye baktığımız zaman bir turizm gerçeği var. Artık Türkiye'nin sadece 9 ayda 50 milyar dolara geçen bir turizm geliri var. İnşallah bu 60-70 milyar dolarlara gelecek. 60 milyar dolar herhalde yıl sonunda yakalar zaten de 70 ve bence 100 milyar dolara gelmesi gerekiyor. Çok heyecan verici rakamlar bunlar. Gerçekleşen halde, gerçekleşecek halde. Neden? Çünkü artık turizm gelirleri Türkiye'nin Petrolü, gazı gibi düşünebiliriz yani. Türkiye'nin doğal kaynağı, en büyük kaynağı gibi düşünebiliriz. Burası çok önemli ama Türkiye'nin bir de üretim gerçeği var, ihracat gerçeği var. Dolayısıyla buradaki ihracatçının sorunu, turizmcinin bu konudaki rekabet sorunu, bunlar önemli konular. Ama tabii ki içeriye yönelik perakende yapan firmalarımız da var. Yani burada bir denge sistemini görüyoruz. Dolayısıyla mesela bizim açımızdan perakende, Türk lirası ile iş yapan sektörler biraz daha iyiydi. Ama turizm tarafı tabii ki bu hayat pahalılığı. Dolayısıyla bir takım turistlerin yurt dışına belli bir kitleyi kaybediyor olmamızdan dolayı bir takım sıkıntılar yaşadık. Aynı ihracatçının bugün yurt dışına rekabetçi olma sıkıntısı yaşadığı gibi. Ama dediğim gibi bütün mesele dengeyi bulma meselesi. Bu minvalden kolay bir sene değildi. Kimse için de değildi. 2026 da kolay olmayacak. Ama bu söylediğim şekilde bu bilanço yönetimini firmalarımız ve bizler yapmaya devam edersek bu dönemi de aşacağımızı düşünüyorum. Çünkü enflasyon en azından doğru bir patikada. Bunun doğru patikada gelmesi faizleri de inşallah aşağı doğru düşürecek. Bu sefer firmalarımız daha rahat büyüyebilecek, finansmana erişimleri artacak. Dolayısıyla ben 2026 ve sonrası için ümitliyim.
2026 ve sonrası mı yoksa 2026 ikinci yarı olarak da ayırabilir miyiz?
Ben hani biz iflah olmaz optimist insanlar olaraktan dolayısıyla evet söylediğinize katılıyorum, yani neden olmasın, kesinlikle olabilir.
Peki Batu Bey, dilerseniz sizin finansallar üzerinden de gidelim. Az önce birçoğunun aslında altını çizdiniz. Biraz detaylı da bakalım isterim.
Tabii.
Arkadaşlarımdan 3. çeyrek finansalların da verilerini paylaşmalarını rica ediyorum. Şimdi Turcas'ın son dönemdeki en dikkat çekici yanı, raporları da şöyle baktım, okudum ne var ne yok diye. Ortak girişimlerin rekor düzeyde nakit üretmesi bir kere dikkat çekiyor. Burada 8 milyar liralık bir net nakit pozisyonu söz konusu. Bu nakdin mesela Turcas'a dönüş hızı 2026'da nasıl olacak? İşte net kar ve hasılat noktası tabii eminim siz buraya parantez açacaksınız ve öz kaynaklara dair tüm verileri de paylaşıyoruz izleyenlerimizle.
Hı hı. Tabii ki hızlıca şey yapayım. Şimdi Turcas halka açık şirketimizden başlarsak en önemlisi, çünkü hissedarlarımız da eminim dinliyorlardır bazıları. Şimdi Turcas iki ana iştiraki var. İki büyük ana iştiraki var. Biri Shell Turcas, bir de RWE Turcas. Shell Turcas akaryakıt sektörünün lider oyuncusu, RWE Turcas da enerji üretim sektörünün önemli oyuncularından bir tanesi. Şimdi Shell Turcas her ikisinde de %30 sermaye payımız var. Esasında Turcas'ın çok enteresan bir yapısı var. Hem holdingiz, yani Turcas Holding, zaten adımız da Turcas Petrol'den 35 senenin sonunda, hatta 45 senenin sonunda özür dilerim, kuruluşumuzdan itibaren Turcas Holding'e çevirdik ilk defa bu sene Ağustos ayında yaptığımız olan genel kurula. Burada bir mesaj verdik yatırımcılarımıza da. Artık sadece petrol şirketi değiliz veya elektrik veya enerji şirketi de değiliz. Zaten petrol de biraz şey kaldı, eski moda kaldı. Enerji kelimesi kullanılıyordu ama biz sadece enerji de olmak istemiyoruz. O yüzden Turcas Holding dedik kendimize. Çünkü petrol ve enerjinin ve bizim iki sektörümüze bakarsak esasında biraz fosil yakıtlar odaklı da bir şirket olduğumuzu söyleyebilirim. Buradan da biraz uzaklaşmamız gerekiyor. Zira şirketlerimizin kendi içinde de bu adımları atıyoruz. Ona da geleceğim.
Hani ama bu sebepten de bir kere Turcas Holding olduk. Çünkü artık bu iki sektörün yanı sıra belki gayrimenkul yatırımı da yapabiliriz, teknoloji yatırımı da yapabiliriz, yurt dışında işler de yapabiliriz, başka girişimler de kurabiliriz, yapabiliriz, joint venture'lar yapabiliriz. Tamamen bu sektörlerle hiç alakalı olmayan, bu bize bir bu rahatlığı verdi. Turcas Holding haline geldik. Tekrar iki iştirakimize dönersek Shell Turcas ve RW Turcas. Shell Turcas tarafında bizim için kuvvetli bir yıl olduğunu söyleyebilirim. Evet, kuvvetli Türk lirası bizimkisi gibi içeride iş yapan, ihracatı değil tam tersi ithalatı olan bir firma için konjonktür kötüydü diyemem. Neden? Çünkü biz kuvvetli TL bizim şirketimiz için iyi bir şey. Kuvvetli TL, kuvvetli Shell Turcas manasına geliyor. Shell Turcas gerçekten Türkiye'nin güzide şirketlerinden bir tanesi. 1250'ye çıkarttık istasyon sayımızı. Bu sene bizim yatırım yıllarımızdan bir tanesi. Yani sonu 0 ve 5'li yıllar akaryakıt sektöründe bayi kontrat yenilemelerinin yoğunluklu olduğu yıllar oluyor. 2025'i bu minvalde bizim için büyük yatırım yılı diye bakabilirsiniz. Yani bu sene yaklaşık Shell Turcas bünyesinde 10 milyar TL civarında bir yatırımla bayi ağımızı yeniledik. 1180 istasyondan da yaklaşık 1250 istasyona çıktık. Bu bizim Shell Turcas birleşmesinden beri, yani 2006 yılından beri belki ulaştığımız en yüksek bayi, toplam bayi rakamına gelmiş olacak. Bu minvalde şeye baktığımız zaman, satışlara baktığımız zaman, yani ekranda gördüğünüz 9 aylık hasılat esasında bizim Shell Turcas'ın 9 aylık hasılatı oluyor. Shell Turcas'ın ama şöyle bir 12 aya baktığımız zaman genelde 10 milyar dolarlık, yani 300 bugünün kuruyla işte 400 milyar TL civarında bir hasılat gerçekleştirir genelde yılları itibariyle, ama 9 aya baktığımız zaman Shell Turcas 6 milyon metreküp perakende tarafında akaryakıt satışı gerçekleştirdi. Bizim olmak istediğimiz yer ve büyümek istediğimiz yer perakende satışlar. Zira burada geçen seneden bu sene %7 civarında da bir büyüme gerçekleştirdik. Bu önemli bir büyüme. Toplam satış hacmimizde belki %7 büyümedik. Çünkü toplam satışlarımızı biraz azalttık ama perakendeye ağırlık verdik. Perakende bizim kâr marjımızın da daha iyi olduğu, satış tahsilatımızın hızlı olduğu, herhangi bir risk içermeyen ve son tüketiciye ulaşan noktamız. Burada 6 milyon metreküp satış hacmi yakaladık. Yaklaşık 10,3 milyar TL FAVÖK gerçekleştirdik 9 ayda ve dediğiniz gibi 3,2 milyar TL'de net kar elde etti Shell Turcas. Bu evet Shell Turcas için iyi bir dönem olduğunu gösteriyor. Shell Turcas'ın bilanço büyüklüğü yaklaşık 61 milyar TL'ye geldi ve bilanço yönetimi yaparak da kredilerimizi şu an için yok seviyesine getirdik. Net nakit pozisyondayız. RW Turcas'ta da keza geçen sene, RW Turcas'ta bizim ikinci iştirakimiz. %30 da Almanlarla ortağız orada da. Denizli'de 800 megawatt kurulu güçte konvansiyonel bir doğalgaz santralimiz var. %100 emre amadelik ile çalışıyoruz. Bu minvalde bir taraftan Türkiye'de büyüyen yenilenebilir enerji arzını bu tip baz yük santralleriyle dengelemeniz ve sistemin güvenilirliğini sağlamanız gerekiyor. Bizim santralimiz o santrallerden bir tanesi. Bu minvalde de elektrik üretiminde geçen seneden bugüne, yani bizim gaz santralimizde diyeyim, %22 civarında bir artış gerçekleştirerek yaklaşık 2,8 milyar kilowatt elektrik ürettik.
Bu da bize 1,1 milyar TL FAVÖK olarak döndü. Zira bilançosunda RV Turcas'ın zarar açıkladık ama bu bizi şey yapmıyor, rahatsız etmiyor. Çünkü o zarar nakit olmayan enflasyon muhasebesi kaynaklı parasal kayıplardan ve ötelenmiş vergi gelirlerinden kaynaklanıyor.
Yani 2026'da normalize olur mu?
Dolayısıyla olur diye düşünüyorum. Kuvvetli, bilançosu kuvvetli olan şirketler genelde bu dönemde zarar açıklıyorlar. Bunun sebebi tamamen enflasyon muhasebesi kaynaklı. Ama biz ürettiğimiz nakde bakıyoruz. Yani o yüzden çok önemli değil. O yüzden o minvalde iyi bir sene olduğunu söyleyebilirim. Oradaki bilanço büyüklüğümüz de yaklaşık 15 milyar TL'ye geldi ve orada da kredilerimizin hepsini kapattığımız için net nakit pozisyondayız. Şimdi bu ikisini konsolide eden bir Turcas Holding var. Orada da evet, burada ekranda gösterdiğiniz üzere yaklaşık 804 milyon TL'lik bir net kar açıkladık Turcas olarak geçenlerde ilk 9 ayda. Bu tabii hisse fiyatımıza da yansıdı çünkü güzel bir şeydi. Öz kaynaklar tarafında bu 14 milyar TL aktif büyüklüğümüz ve 14 milyar TL öz kaynağı var Turcas'ın. Bu şey demek oluyor, yani %100 öz kaynak finansmanıyla Borsa İstanbul'da işlem gören yegane, yani ender şirketlerden bir tanesiyiz. Yani borçluluğumuz yok manasına geliyor. Peki bunun bizim hissedarlarımıza dönüşü nasıl oldu? Esasında iyi oldu bile. Yani o sizin sorunuz 2026'da dönem dediniz. Biz bunu 2024 sonundan beri, yani yaklaşık 12 aydır döndürüyoruz. Son 12 ayda 4 kere temettü dağıttık. Yani ara dönem, ara ön avans temettülerle beraber. Dolayısıyla yaklaşık 16 milyon dolarlık bir temettü dağıtımı gerçekleştirdik. Biz sadece son 12 ayda. Sonuncusunu da geçen ay yaptık. Dolayısıyla bu şekilde devam ederse gelecek seneki karlılıklarda bunun 2026'da da devam etmesini öngörüyorum tabii ki.
Yani temettü yatırım dengesini korumaya devam edeceksiniz.
Evet, yani Turcas şu an için iyi bir temettü hissesi diyebilirim. Çünkü borçluluğumuz yok, iştiraklerimizin de borçluluğu yok. Sağlıklı ilerliyoruz. Bugünün konjonktüründe kuvvetli Türk lirası, kuvvetli bilanço demek, kuvvetli Turcas manasına gelecektir diye düşünüyorum.
Peki az önce GES yatırımlarını da mesela altını çizdiniz.
Evet.
Bu da önemliydi ki onu da böyle çok <laughs> büyük bir pozitifle karşıladınız şu anda.
Söyleyeyim.
O yüzden hani altını da çizmenizi isteyeceğim. Hani ortak girişimlere katkısı ne olur? Nasıl bir yatırımdan bahsediyoruz?
Tabii, Sağ olun.
Büyütmeyi planlıyor musunuz?
Esasında RV Turcas bünyesinde 800 megawatt bir gaz santralimiz olduğundan bahsetmiştim. Bir de 20 megawattlık güneş santrali hibrit GES lisansı aldık. Bu minvalde de hemen yatırıma başladık. Siparişlerimizi verdik. Yaklaşık KDV dahil 10 milyon dolar büyüklüğünde bir yatırım. Şimdi 20 megawatt, şimdi 800 megawatt santral 820 megawatt oluyor ama ya işte 20 800 megawattın sadece işte yüzde işte küçük bir payı diye bakmıyoruz biz buna. Çünkü 20 megawatt esasında güneş kapasitesi olarak iyi bir kapasite. Bu bizim kendi iç tüketimimize tekabül eden miktarda bir yatırım. Ama biz konuya sadece öyle bakmıyoruz. Konuya Çevresel sürdürülebilirliğin artması, operasyonel esneklik babında bakıyoruz. Çünkü artık günün hangi saatlerinde elektrik fiyatlarının arttığı, eskiden mesela bizimkisi gibi gaz santralleri elektrik üretiminin, tüketiminin fazla olduğu gündüz vakitlerinde çalışırdı. Fakat şimdi gündüz vakti Türkiye'de yapılan ciddi montandaki güneş yatırımlarından dolayı gündüz vakti elektrik fiyatları düştü. Çünkü güneş santralleri bunu karşılıyor. Biz de o yüzden 800 megawatt gaz santralimizde gece çalışmaya başlamış idik. Şimdi bu santralde gündüzdeki üretimimize katkı sağlıyor olacak. Öyle iç dengeler var. Hem de dediğim gibi çevresel bir sürdürülebilirlik sağlıyor bizim sistemimize. Bunun yanı sıra biz Conrad Otelimizde de kendi iç tüketimimize yönelik 5 megawattlık bir GES santrali yaptık Gümüşhane'de. Yani 20 megawatt olan Denizli'de, 5.2 megawatt olan da Gümüşhane'de, Kelkit bölgesinde. Dolayısıyla güneş yatırımları, güneş Türkiye'nin bir gerçeği. Demin anlattığım turizm gerçeği gibi. Dolayısıyla güneş, rüzgar, yenilenebilir enerji, jeotermal, bunların hepsi Türkiye için değerli kaynaklar. O yüzden firmaların bunları yapmaya bence devam etmesi gerekiyor. Biz de elimizden geldikçe, lisansları alabildikçe yapıyoruz.
Peki Batu Bey, şimdi biraz aslında holding tarafında az önce altını çizdiğiniz sektörlere de değinmek istiyorum. Çünkü gayrimenkul tarafında da ciddi yatırımlar var. Hatta yurt dışında da yatırımlarınız söz konusu.
Doğru.
Yanılmıyorsam Amerika'da değil mi projeler var.
Doğru, doğru.
O tarafta neler yapıyorsunuz ve neler planlıyorsunuz yeni yıl için?
Tabii ki. Şimdi Aksoy tarafına baktığımız zaman, Aksoy Holding tarafına baktığımız zaman da orada da bir işte turizm tarafımız var. Bir de gayrimenkul geliştirme tarafımız var. Gayrimenkul turizmi anlatmış oldum az çok Conrad tarafında. 34 senedir faaliyet gösteriyoruz. İstanbul lüks şehir turizmi tarafında. Orada tek noktada büyümeye devam ediyoruz. İşte otelin kendi içinde restoran, yani guest yatırım yaptığımız gibi restoran yatırımları yapıyoruz. Biraz artık sadece oda gelirleri değil, yeme içme gelirlerine, banket gelirlerine, konferans, toplantı odası gelirlerine falan çok önem veriyoruz. İstanbul'un bu taraftaki şeysi çok önemli. Mesela şimdi kruzlar İstanbul'a gelmeye başladıkça bizimkisi gibi otellerin dolulukları kaliteli bir şekilde artıyor. Çünkü daha çok para harcayan müşteriler o kruzlardan İstanbul'a Galata Port üzerinden geliyorlar. Bunlar da bizi mutlu ediyor. Biz de buradaki pazar payımızı alıyoruz. Şimdi işin sizin sorduğunuz gayrimenkul geliştirme tarafına dönersek orada da Türkiye ve Amerika olarak bir şey yaptık, çeşitlendirme yaptık. Yani Türkiye'mizi Amerika'daki birkaç tane yatırım yaparaktan çeşitlendirmeye karar verdik. Bizim grubumuzun deminden beri hani anlattığım bütün bu yatırımlarımız hepsi %100'ü Türkiye'de idi. Dolayısıyla biraz da hani bunu da globalleşelim artık. Çünkü her holdingin globalleşme serüveninde belli zaman geliyor ki artık bunu yapmaya imkanınız doğuyor. İşte her grubun tarihçesi, önce Türkiye'deki işleri büyütme vesaire. İşte Türkiye'nin güzide büyük grupları bunu son 40 yıl içerisinde bunu yapma imkanları da oldukça yaptı. İşte en büyük holdingimiz 40 sene önce yaptı. Ondan sonraki diğer holdingimiz 30 sene önce yaptı vesaire. Biz de bunu ancak işte 3 sene önce başlayabildik Aksoy Holding olaraktan.
Siz ikinci kuşaksınız bu arada değil mi?
Evet, ben ikinci kuşağım. Dolayısıyla işte bunların hepsinin etkisi var esasında. Yani şeyde Gayrimenkul tarafında biz son 15 senedir özellikle Türkiye'de büyüyoruz. Yani bu demin bu aktardığım akaryakıt, elektrik sektörü vesaire, bunları da çeşitlendirmek için, Türkiye içinde çeşitlendirmek için ve turizm gerçeğinden de payımızı alabilmek için, gayrimenkul sektöründen de biraz pay alabilmek için biz bunu özellikle bir desteğe yaptık. Yani İstanbul'da ofis, kurumsal ofis pazarından tutun, Bodrum'da lüks turizm, pardon lüks markalı gayrimenkul sektörüne giriş yaptık. Orada ciddi büyük bir yatırım yapmıştık. 250 milyon dolar büyüklüğünde bir Ritz-Carlton Residences, yani dünyanın en iyi markalarından bir tanesini Bodrum'a getirdik. Onu tamamladık, teslim ettik. O bize tabii ciddi bir tecrübe kazandırdı. Bunun üzerine biz buradaki tecrübeyi acaba Amerika'ya taşıyabilir miyiz dedik. Amerika'da böyle iyi bir strateji yarattık. Yani bilinçli bir strateji yarattık. Neydi o? Çeşitlendirme stratejisini orada da devam ettik. Ne demek istiyorum? Eyaletleri mesela çeşitlendirdik. İki eyalette olacağız dedik. New York ve Florida. İşte dedik ki dört şehirde olacağız. New York'ta işte Brooklyn bölgesi ve Manhattan bölgesi. Florida'da Miami bölgesi ve Jacksonville diye kuzeyinde bir şehir var. Amerika'nın esasında coğrafi açıdan en büyük şehri. Bu iki şehirdeyiz. Varlık sınıflarını üç ana varlık sınıfına bölelim dedik. Bir, yine böyle bizim o tecrübeli olduğumuz markalı konut sektörü. Markalı konut varlık sınıfı diyelim gayrimenkulde. Yine bir tane otel yapıyoruz. Ondan sonra bir de yaşlılar bakım evi. Onu da şöyle ifade edersem daha doğru olur. Orta yaş ve ileri yaş siteleri. Bu çok gelişmiş bir konsept Amerika'da 50 senedir ve ben bunun orada edineceğimiz know-how'ı sonra Türkiye'ye getirip Türkiye'de de uygulayacağımızı düşünüyorum. Çünkü bence Türkiye'de de ciddi manada büyüme potansiyeli olan bir sektör bu. Dolayısıyla Amerika'daki bu yatırımlarımızı, demin ve detaylarını aktardığım yatırımları üç farklı Amerikalı ortakla yapıyoruz. Yani hepsinde tek bir ortakla değil ama mutlaka bir ortağımız var. Bu işlerin içerisinde bizim kadar veya bizden daha fazla sermaye koyan, işleri yöneten, kredileri temin eden lokal Amerika piyasasından ortaklarımız var. Bunlar da bizim için birer şans. Bu ortaklıkları kurma kültürümüz Türkiye'deki bize orada çok faydası oldu. Onu orada devam ettirdik. Ama dediğim gibi sadece Amerika'da değil, bunlar Amerika'daki yatırımlarımız. Genelde bu yatırımları biz 5 senelik cycle'larla bakıyoruz ve Türkiye'de döviz girdisi kazandıran projeler olarak görüyoruz. 5 senelik cycle'ın, hani yatırım cycle'ın diyelim, döngümüzün ilk 2,5 senesini tamamladık. Şimdi son 2,5 senesindeyiz. İnşallah bütün inşaatlarımız şu anda geliştirme aşamasını geçti. Finansmanları neredeyse hepsini tamamlandı. Bazıları inşaatta ilerlediler, bazıları ön satışlarda ilerlediler. Ön satış olanlar, diğerleri de işte bitmek üzere. Dolayısıyla önümüzdeki 2,5 senede hepsinin sonlanıp bu ilk 5 senelik yatırım döngümüzü tamamlayacağımızı, İnşallah oralardan bütün kazançları elde edip bunları tekrardan kar topu etkisiyle büyütebileceğimizi düşünüyoruz. Ama bunun dışında Türkiye'de de, İstanbul'da da bir tane sağlık turizm yatırım projemiz var. O da bizi çok heyecanlandırıyor. Çünkü Türkiye'de demin aktardığım 50 milyar, pardon yani 9 ayda 50 milyar, belki inşallah 12 ayda 60 milyar dolar turizm gelirlerinin 5-6 milyar doları daha hızlı büyüyen bir ivmeyle sağlık turizminde.
Biz sağlık turizminde Türkiye'de çok büyük potansiyelin artarak devam edeceğini düşünüyoruz. Yani bu 10 plus milyar dolarları geçeceğini düşünüyorum. Biz de oradan bir pay almak üzere ama tabii bunların gerçekleşebilmesi için yatırım yapılması gerekiyor. Yani turizm öyle bir şey ki arz olmadan talep gelemiyor. Nereye gelecek de kalacak da o hizmeti veya o servisi alacak. Otel için de geçerli, sağlık turizmi işleri için de geçerli. Dolayısıyla bizim orada bir medical wellness treat dediğimiz, yani işin sadece böyle spa, wellness falan tarafı veya hayatı uzatma konseptlerinin yanı sıra bunun biraz da medikalle birleştiren bir takım özel kürlerin verilebildiği, örneklerinin Avusturya, İsviçre, Almanya, İtalya, İspanya'da olan bir takım böyle çok güzel konumlarda konuşlandırılmış yatırım projeleri var. Böyle özel bölgelerde ve buralara varlıklı insan kitleleri de gidebiliyor ve işte 3 günlük, 5 günlük, 7 günlük, 14 günlük kürler alabiliyor. Bizim projemiz biraz böyle bir proje. Ama bunun yanı sıra demin bahsettiğim Amerika'da yaptığımız ileri yaş, o ayrı bir varlık sınıfı. Turizmin de Türkiye'de ciddi artacağını düşünüyorum, daha sonra varlık sınıfının. Dolayısıyla oradaki know-how'ımızı burada da Türkiye'nin belli bölgelerinde yatırıma dönüştürebileceğimize inanıyorum.
Bu sağlık yatırımı ne zaman hayata geçecek peki?
Hedefimiz orada 2028-29.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Süremizin de sonuna geldik. Batu Aksoy'un 2030'a kadar 3 önemli stratejik başlığı nedir?
Küreselleşme, yatırımcılarımıza temettü dağıtma tarafında sürekli ve sürdürülebilir temettü ödeyebilen bir şirket olmaya devam etmek. Küreselleşme tarafında beraber. Ondan sonra ülkemize yatırım yapmaya devam etmek. Yatırım bizim DNA'mızda var. Dolayısıyla hani ne kazansak, bir kazansak üç yatırım yapıyoruz. Ama bunu yapabilmemiz için tabii kredi musluklarının da açık olması gerekiyor. Çünkü her firmanın öz kaynağı limitli. Burada kredi muslukları da açık olacak ki bizim gibi yatırım iştahlı ailelere veya firmalara ki ülkemiz için daha fazla yatırım yapalım. Dolayısıyla yatırım, küreselleşme ve Turcas'ta temettü ödeyen bir şirket olmaya devam etmek.
Sayın Aksoy, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Sağ olun, ben çok teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz. Değerli izleyenler, biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Şimdilik veda ediyoruz. Hoşça kalın.